Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aslıhan Sertkaya. İstanbul Aydın Üniversitesi Yeni Medya ve İletişim Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere yeni medyada reprodüksiyon kavramından bahsedeceğim. Hazırsak başlayalım. Yeni medyada reprodüksiyon kavramını incelemeden önce ilk olarak reprodüksiyonun ne olduğunu bilmemiz gerekir. Bir sanat terimi olarak kullanılan reprodüksiyon, bir tablonun gerçeğe en yakın şekilde çoğaltılmasıdır. Yani özgün bir sanat eserinin özgün tekniği dışında bir teknik kullanılarak yeniden üretilmesidir. Günümüzde teknolojinin hızla gelişmesiyle ve yeni medyanın da hayatımızda olmasının etkisiyle birçok meslek ve birçok alan bu değişimden faydalanmıştır. Bunlardan biri de sanattır. Orijinalini almak çok zor olan bir tablonun gerçeği aratmayacak bir şekilde basılıp bizlere sunulması oldukça güzeldir. Bu sayede reprodüksiyon yapılmış çok değerli bir eseri bizler de satın alabiliriz. Reprodüksiyon tablolar internette de çok popüler hale gelmiş ve çoğu sosyal medya platformunda ve e-ticaret sitelerinde satılmaktadır. Herkes tarafından bilinen bu eserlerin birebir çoğaltılmış halini online olarak bizler de satın alabiliriz. Bu da yeni medyanın bize sunduğu güzel bir özelliktir. Yeni medyanın sanata olan etkilerini incelemeye devam edersek, günümüzde hızla gelişmekte olan artırılmış gerçeklikten söz edebiliriz. Artırılmış gerçeklik, gerçek bir mekan veya objenin üzerine sanal bir bileşenin bindirilmesiyle oluşmaktadır. Yani günümüzde kullandığımız akıllı telefon ve tabletlere indirdiğimiz uygulamalara tanımlıysa kullanabiliriz. Yeni medya ve reprodüksiyon arasında bir bağlantı kurmak istersek, bir sanat eseri kendi yayınlandığı zaman ve kendi şartları doğrultusunda izleyicilerine ulaşmıştır. Geçirdiğimiz zaman ve teknolojinin ilerlemesiyle birlikte sanatın şekli de yavaş yavaş değişime uğramıştır. Yani gelişen teknoloji ve yeni medyanın da etkisiyle sanat ve sergiler kapalı duvarlar arasından sıyrılmış ve her an her yerde yayınlanabilir ve izlenebilir hale gelmiştir. Artırılmış gerçeklik teknolojisi ve sanal gerçeklik uygulamaları sayesinde o müzelere, sergilere gitmeden bulunduğumuz her konumda eserleri görebilmek mümkündür. Sanat eserleri böylelikle günden güne yeni teknolojiye uyarlanmıştır. Bu sayede reprodüksiyon kavramı yeni medyanın da etkisiyle büyük değişime uğramış ve uğramaya da devam edecektir. Anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.